Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz kadınlar için rahat polar, hastarlı pijama takımı, üç yüz altmış beş lira. üç parça, krem stili kahve fincan, meyve tepsisi, beş yüz kırk lira. Bayan çiçek desenli çift cep maki elbise, üç yüz kırk altı lira. Lüks, yumuşak sıcak ve rahat battaniye takımı, üç yüz on beş lira. altı adet, zarif cam kahve, fincanı seti, dört yüz yetmiş beş lira. Erkekler için kışlık fermuarlı puf mont, dört yüz yirmi lira. Çok amaçlı mühürlü saklama tepsisi seti, dört yüz doksan lira. Kütahya, porselen iki adet yirmi dört santim boyutunda, porselen kayıp tabak tanesi, iki yüz yirmi dört lira. Nakkaş, porselen fincan takımı, iki yüz doksan dokuz lira. Dökme, demir çorba tenceresi, beş yüz beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. yirmi bir parça porselen kahve, çay fincan seti, bin iki yüz lira. üç parça, çiçekli yorgan kılıfı seti, üç yüz yetmiş dokuz lira. sekiz adet, plastik mason kavanoz seti, yüz seksen dokuz lira. dört çekmeceli, makyaj kozmetik, organizatör kutusu, iki yüz üç lira. Doğa, manzara yuvarlak, alüminyum duvar saati, yüz otuz sekiz lira. yirmi bir parça, porselen çay seti, sekiz yüz altmış dört lira. Kapaklı ve çift kulplu emaye, döküm tencere, dört yüz altmış iki lira. Şık, siyah kapitone, makyaj çantası, yüz iki lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çift kişilik papatya çiçek, baskılı nevresim takımı, üç yüz elli altı lira. on iki parça, kapaklı cam yiyecek, saklama kapları seti, üç yüz elli yedi lira. dört nokta beş litre kapasiteli hava fritözü, bin doksan bir lira. Erkekler için çok cepli uzun kargo pantolon, üç yüz on yedi lira. dört kişilik, on iki parça porselen tabak seti, bin iki yüz seksen dört lira. iki. Kapılı çekmeceli yüksek banyo dolabı, sekiz yüz otuz sekiz lira. Çift kişilik kelebek desenli nevresim takımı, iki yüz yetmiş iki lira. dört parça, lüks polyester, banyo havlu seti, iki yüz yetmiş dört lira. Rahat, kaymaz kauçuk, tabanlı yürüyüş ayakkabı, iki yüz seksen sekiz lira. Bayan, iki adet cepli paçalı şort, iki yüz üç lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Porland, yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin yedi yüz altmış üç lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. on ikili, yuvarlak antrasit saklama kabı seti, iki yüz lira. altı bölmeli, çay bardağı taşıma aparatı kabı, doksan beş lira. Zarif, seramik baharat kavanozu seti, yedi yüz elli lira. Tepsili, şık seramik çay seti, yedi yüz yirmi beş lira. Romantik, yemek masası aksesuarı, yüz yirmi bir lira. on iki parça, granit yapışma tencere seti, bin altı yüz elli lira. Şık, altı parça desenli çam bardak seti, yüz yetmiş beş lira. Üçlü, jumbo boy çizgili on litre, kapasiteli erzak saklama kabı, üç yüz kırk lira. Altın, desenli kahve fincan seti, beş yüz altmış lira. Bayan, geniş paça desenli kısa pantolon, iki yüz yirmi üç lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Tek, kişilik çiçek desenli yatak örtüsü, iki yüz seksen iki lira. Emaya, yuvarlak salata kasesi seti, dört yüz elli bir lira. Şık, on iki parça seramik kahve fincan tabak seti, dört yüz elli altı lira. Erkeklerin, açık hava için rahat kaymaz yürüyüş ayakkabı, iki yüz yirmi beş lira. Bayan, dörtlü paket askılı üst kadın giyim, iki yüz altmış beş lira. Güral, porselen bahar dalı yaldızlı, yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, iki bin elli lira. yirmi sekiz parça, plastik saklama kapları, yüz altmış beş lira. dört adet, seramik tabak seti, iki yüz seksen yedi lira. Bayan, şık kelebek kolye bilezik, yüz altmış üç lira. Çekmeceli, modern ince, depolama dolabı, beş yüz altmış beş lira. Modern, çiçek desenli yumuşak yorgan, beş yüz kırk bir lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. dokuz kancalı, giysi askısı, yüz elli lira. dört adet, karbon çelik fırın tepsisi, üç yüz otuz üç lira. beş parça, banyo aksesuar seti, iki yüz doksan lira. Ahşap, kitaplık raf gösteri, depolama ünitesi, beş yüz doksan beş lira. Çiçek, baskılı yatak çarşafı, iki yüz on lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, yemek takımı, bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Porselen, baharatlık, tuzluk biberlik bambu standlı, üç yüz doksan dokuz lira. yirmi sekiz parça, yemek takımı beyaz, porselen kase ve tabak seti, yedi yüz yetmiş lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Döner, çok katmanlı atıştırmalık organizatör, dört yüz yirmi lira. Seramik, atıştırmalık servis tepsisi, iki yüz seksen lira. Katlanabilir ve taşınabilir yemek masası, altı yüz doksan dokuz lira. Şarj edilebilir kablosuz elektrikli süpürge üç yıl garantili, bin beş yüz elli lira. Çift kişilik lastikli çarşaf, iki yüz altmış lira. Güral, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin sekiz yüz doksan lira. sekizli, standlı baharatlık seti, üç yüz yirmi lira. altı adet, pamuklu havlu seti, beş yüz doksan lira. Beyaz, köşe depolama rafı, üç yüz doksan lira. Karaca, yedi parça cam ikram sunum servis seti, üç yüz doksan dokuz lira. Şafır, sekiz parça çelik tencere seti, iki bin yüz yirmi beş lira. Kapaklı, sekiz adet plastik saklama sepeti tanesi, yetmiş yedi lira. Katlanabilir Türk kahve makinesi iki yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Şafır, Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, dokuz yüz kırk beş lira. sekiz parça seramik sos kartı tanesi, elli beş lira. üç parça zarif yatak örtüsü, dört yüz yirmi beş lira. iki adet çay fincanı, yüz otuz beş lira. Zigon sehpa, üç yüz elli lira. iki kişilik porselen kahve fincan takımı, doksan dokuz lira. altı adet yıldızlı su bardağı, iki yüz kırk lira. iki katlı metal patates soğan kovası, iki yüz elli lira. Japon tarzı porselen çorba kasesi, iki yüz lira. Çok katmanlı tek standları, iki yüz seksen lira. Plastik sebzelik buzdolabı saklama kutusu, üç yüz elli lira. Cam baharatlık seti tuzluk biberlik, seksen beş lira. sekiz parça çelik tencere seti, bin yüz yirmi lira. Granit Voltava yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. Altın Yıldızı yirmi dört parça altı kişilik yemek tabağı takımı, yedi yüz doksan dokuz lira. Mutfak banyo pedallı çöp kovası, arkadaşlar on litre kapasiteli, iki yüz yirmi lira. Gözleme ve katmer sacı, iki bin watt gücünde ve iki yıl garantili, üç yüz elli lira fiyatı. on iki parça saklama kabı takımı, toplam yüz yirmi lira fiyatı. Arzum epilasyon cihazı, iki yıl garantili, dört yüz on lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, üç yüz seksen lira.
Dikdörtgen derin fırın kabı, seksen lira. French press, sekiz yüz mililitre kapasiteli, yüz yirmi beş lira. Granit kavurma sacı, otuz dört santim boyutunda, yüz yetmiş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.